Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere otomobil dünyasının en yeni yıldızlarından biri olan 2024 model yeni Peugeot 5008'i tanıtacağım. Bu etkileyici SUV sadece tasarımıyla değil, aynı zamanda yüksek teknolojisi ve performansıyla da öne çıkıyor. Yeni Peugeot 5008, aerodinamik hatları ve zarif iç mekanı ile göz kamaştırıyor. Güçlü SUV karakterini modern ve dinamik bir tasarımla harmanlayarak her açıdan dikkat çekiyor. Peugeot'un yenilikçi piksel teknolojisiyle donatılan bu araç gece yolculuklarınızı aydınlatmak için burada. Ayrıca, Peugeot panoramik kokpit ve devasa 21 inçlik ekranı ile sürüş deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyor. Elektrikli motor seçenekleriyle 210'dan 320 beygir güce kadar çeşitlilik sunan 5008, hibrit versiyonlarıyla da alternatifler arasında yer alıyor. İki farklı batarya paketi ile 500 kilometreden 660 kilometreye kadar uzanan menzil, uzun yolculuklarınız için ideal. 5008, 7 kişilik oturma kapasitesiyle geniş ailelerin ihtiyaçlarına cevap veriyor. Modüler koltuklar sayesinde ihtiyacınıza göre iç mekanı düzenleyebilir, geniş bagaj hacmi ile tüm eşyalarınıza yer bulabilirsiniz. 2024 sonbaharında Avrupa pazarında yerini alacak olan yeni 5008, üretimi Fransa'daki fabrikasında gerçekleştirilecek. Allure ve GT donanım seviyeleri ve ek opsiyon paketleri ile satışa sunulacak. Büyük boyutlu kavisli ekranı ve ince formdaki yardımcı dokunmatik ekranı ile fütüristik bir kokpit tasarımına sahip 5008, kullanıcı dostu bir arayüz sunuyor. Kablosuz şarj, ambiyans aydınlatması, anahtarsız giriş ve farlar gibi özellikler bu aracın standart donanımları arasında. Peugeot 5008, elektrikli otomobil devriminde yeni bir sayfa açmaya hazır. Peki siz bu devrime katılmaya hazır mısınız? Bugün yeni 5008'i tanıtmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.